Herkese selamlar. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. Aselsan'ın hava ve kara savunması görevleri için geliştirdiği Göker otuz beş milimetre çok maksatlı silah sistemini göreve hazır hale getirdiğini duyurdu. Anadolu Ajansı muhabirinin edinmiş olduğu bilgilere göre ASELSAN, özgün sistem tasarım ve entegrasyonu yaklaşımıyla kara ve deniz platformlarında kullanılabilen silah sistemleri geliştiriyor. Güvenlik güçlerinin talepleri ve değişen tehditleri dikkate alan şirket, mevcut ürünlerine yenilerini eklemeye devam ediyor. ASELSAN, bir süreden beri üzerinde çalıştığı Göker ile atış testleri gerçekleştirdi. ASELSAN, öz kaynaklarıyla yürütülen Göker otuz beş milimetre çok maksatlı silah sisteminin işletme testleri ve kabiliyet gösterim atışları, Milli Savunma Bakanlığı Karapınar atış alanında tamamlanmıştır. Mini mikro insansız hava aracı sınıfında yer alan oldukça küçük ve zorlu hedefleri beklenenin çok üzerinde menzillerde imha etmeyi başarmış olan sistem, aynı zamanda kara hedeflerine karşı da oldukça uzun menzillere kadar etkin olduğunu da kanıtlamıştır. Yapılan testler sistemin göreve hazır olduğunu da ortaya koymuştur. Göker sistemi, sabit tesis ve sınır bölgelerinde konuşlanmak üzere güncel çok alçak irtifa hava ve kara savunma ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde tasarlanmıştır. Sistem, Atom otuz beş milimetre parçacıklı mühimmatın güç çarpanı olarak kullanımıyla mini mikro İHA, maket uçak, helikopter gibi hava hedeflerine karşı dört kilometrenin üzerinde menzilde etkinlik sağlayacaktır. Kara hedeflerine karşı ise beş kilometrenin üzerinde menzilde caydırıcılık sağlayacak sistem, geniş yükseliş ekseni kapsamasıyla özellikle dağlık alanlarda düşük alçalış açılarına atış imkanı verecektir. Sistem, bu sayede hem kara hem de hava hedeflerine karşı yüksek başarımla sahada kullanım alanı sunacaktır. Siz de en güncel haberlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.